Siz ne suç işlediniz?
Biz suç falan işlemedik.
Jandarma niye düştü arkamıza?
Birine benzettiler herhalde.
Çevirme var ileride.
Sağa dön, sağa dön. Çabuk.
Abi yakacaksınız beni de ya.
Dön sağa.
Eyvah, fark ettiler. Bas, bas.
Polis de mi peşimizde?
Konuşma. Atlat şunları, istediğin kadar para vereceğim. Ara sokaklara gir. Ara sokaklara gir. Sağa gir. Sağa gir.
Öyle kaçamayız. Bir yere saklanmamız lazım.
Abi yol kapalı.
Allah kahretsin. Baba, polis geldi durdu. Baba buraya doğru geliyor.
Devam et. Geliyor mu? Geliyor mu?
Yok kimse.
Sola dön. Sola dön.
Abi dönemem, orası ters yön.
Ne diyorsam yap, dön.